Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Çocuklarımın çok sevdiği bu soslu makarnayı demleme usulü yaptım. Gerçekten harika oldu. Evet, hemen tarife geçiyorum. Siz de mutlaka deneyin. Çocukların favorisi olacak eminim yani. Evet, tencereye 3 yemek kaşığı kıyma alıyorum. Üzerine küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hepsini pişiriyorum güzelce. Biraz pul biber ve karabiber ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Yemek kaşığını çok doldurmayın. 3 küçük diş de sarımsak rendeledim, ekledim. Gerçekten bu da bir aroma veriyor arkadaşlar. Çok iddialı bir tarif gerçekten. Çok pratik, çok iddialı, çok da lezzetli. Hepsini güzelce karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı da domates salçası ekledim. Ve yazdan hazırladığım 3 yemek kaşığı da domates konservesi ekliyorum. Dilerseniz domates de rendeleyebilirsiniz. Veya içine küçük küçük doğranmış yeşil biber de atabilirsiniz. Soğan atan var. Soğan ağır oluyor. Ben atmıyorum. Evet, hepsini güzelce pişirdim. Evet, kettle'da suyu ısıtmıştım. Max'a kadar, biraz benimki fazla su alıyor. 1 litreden fazla su var arkadaşlar burada. 6-7 bardak kadar kaynar suyu Sosun üzerine döküyorum. Makarnayı biraz geçecek kadar su koyabilirsiniz. Üzerine biraz tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz attım. Ama sonradan tekrar ekledim. 2 tatlı kaşığı tuz attım toplamda. Evet, ben yine çocukların çok sevdiği spagetti kullanmak istiyorum. Tabii kolay yesinler diye ben bulurum. Dilerseniz bölmeden de atabilirsiniz. Daha az malzeme ile yarım paket de deneyebilirsiniz ilk etapta. Tamamen size kalmış. Kırdığım makarnaları suyun içine atıyorum. Makarnanın biraz üstünde su gördüğünüz gibi. Önce makarnayı atıp sonra suyunu o şekilde de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu yüksek ateşte biraz pişiriyorum. Hatta biraz bırakıp işim vardı gittim. Çocuklar bunun altını kısmış. Şöyle karıştıralım çünkü birbirine yapışıyor. Ara sıra bu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Ben çok sıçradığı için ağzını kapatmıştım. Evet, bak gördüğünüz gibi makarna piştikçe suyunu da çekiyor. Suyunu süzmeyeceğiz. Evet, biraz daha kapatayım bu şekilde. Demlenerek, içini çekerek güzelce pişsin. Bu etapta orta ateşte pişirebilirsiniz. Baktınız suyunu çok koymuşsunuz, suyunu çekmiyor. O zaman da yüksek ateşte suyunu çekene kadar pişirin arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekti. Çok da güzel pişti. Evet, şimdi servis edelim. Haşlayıp süzme derdi yok. Sosu içinde. Bizim için büyük kolaylık. Çocuklar da zaten çok seviyor. Çok lezzetli. Kızlarımın isteği üzerine anne bu videoyu çek, biz de yapalım dediler. Evet, üzerine yoğurtla harika oluyor. Makarnada sarımsak olduğu için üzerine sarımsak atmadım. Şöyle azıcık tuz atıp yoğurdu tatlandırıyorum. Ekşi oluyor çünkü. Evet, makarnanın üzerine bunu güzelce döküp afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.